Bak şimdi arkadaşlar.
Bir dakika.
Emre, ya oğlum gelsene lan buraya.
Ya abi yok vallahi. Başlangıcı yaptı. 20 gün sonra.
Tamam tişörtü giy gel, tişörtü giy gel. Tişörtü giy gel.
Çok utangaçtır arkadaşlar. Sanki manita amına koyayım ya.
Yeni şeyim öğrencim desene.
Yeni öğrencim çok utangaç. Ama açacağım onu, rahat olun. Evet, neyle başlıyoruz şimdi? Yine Emre kardeşimle sırt antrenmanı yapacağız bugün. Yarışmaya hazırlıyoruz.
Aynen.
Az önce resimlerini de paylaşacağız. İnşallah 3-4 ay, kaç ay var yarışmaya?
2 ay var.
2 ay mı lan? Neyse 2 ayda en az bir 12-13 kilo verecek veya 15 kilo zıpkın gibi çıkacak, siz de göreceksiniz.
Hadi eyvallah, saygılar.
Evet, başlıyoruz abi şimdi. Neyle başlayalım? Evet arkadaşlar. Şimdi sırt idmanına başlıyoruz. Atakan, Emre ve ben. İlk önce lat çekişten başlayacağız. Gerçi bunu barfix çekebiliyorsanız bunu hiç yapmayın. Bence hep barfix çekin. Ben hep barfix çekerdim. Yıllar boyu kilom yükseldikçe eklemlerime zarar verdiği için bunu yapıyorum. Bunu da 12-12 3 set veya 4 set veya drop setli 8-10-12 tekrarlı veya amacınıza göre 20 tekrarlı olabilir. Bunda geri yatma işimiz olmuyor arkadaşlar. Şimdi bir şampiyon kardeşimiz benden büyük olmadığı için kardeşimiz diyorum. Geriye yat, egonuzu diyor bir kenara bırakın. Şey yapmayın, geriye yatmayın diyor ama kendi yatıyor. Emre'cim bir müsaade et.
Sen mi yapacaksın? Gir abi.
Aynen benim yapacağım gibi. Aynen benim yapacağım gibi yapın, tamam mı? Hani yatmayın deyip de ben yatmayacağım yani. Bunu bu şekilde tutuyoruz abicim.
Hadi abi gir abi gir.
Vücut dimdik.
Bravo.
Bu şekilde bak. Vücut böyle geri yatmıyor yani.
Şey, Instagram'a paylaşacağız sadece şimdi başlat.
Sen Ömer de alırsın. Öne atma, arkaya atma.
Evet.
Sen de mi ben de mi?
Aynen bu şekilde.
Hızlı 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 girelim abi. 3 kişiyiz bugün.
Kadir Hoca ne diyor ya, sen de mi ben de mi diyor, bu sırayı bilmiyor.
Büyükten küçüğe doğru sıra.
Geç hadi şimdi, geç.
Aynen. Ha, aynen. Çok özür dilerim. Doğru.
Herkes yerinin haddini bilecek.
Bravo.
Yavrum benim be. Hani adettir ya, antrenörler hep bir hareket yaparken böyle bakar. Sanki bir sikime bakıyorlarmış gibi, tamam mı? Hani dümen bak işte ben bir şey yapıyorum ayağa. Biz de o şeyler tutuyoruz yani. Yani bunu sırta vurmama şansı yok. En denyo adam bile bunu sırta vurdurur yani.
Yani bu arada çok şanslısınız arkadaşlar. Görüp görebileceğiniz Türkiye'de ve olimpiyat, lavukluk olimpiyat yarışması olsa Atakan kesinlikle 3'e girer eminim yani.
Ben girmeden beni direkt şampiyon yaparlar hatta.
Evet, bu üçüncü setimiz.
Dur bakayım şuraya.
Bu şekilde bak şimdi bunu böyle çok geniş tutmaya gerek yok. En azından ben tutmuyorum. Şu şekilde ya, omuz genişliğinin 10 santim açığı bu şekilde de yeter. Ben bunu mesela böyle iç tutuyorum, tamam mı? Bazısı böyle kavrar, ben bu şekilde hayatımda hiç ne strap mıtrap doğru dürüst kullanmadım.
Bu şekilde bağcıklarımı bağlıyorum. Malum yaşlılık, parmaklarımız artık kemikler zayıfladı.
Eldiven hiç kullanmadım. Eldiven kullanmanı da sevmem şahsım adına.
Birimiz eldiven kullanıyor.
Atakan 5 kilo getir. Bunları tutmuyorum, 5 kilo ver.
Abi onu ya düz yapsın bir Kadir abi.
Evet arkadaşlar.
Abi oturayım ben ya.
Bu şekilde geriye yatmıyoruz. Egomuzu bir kenara bırakıp.
Birimiz strap kullanıyor, birimiz eldiven. Bir eldivenciye sapladı, bir strapçıya. Bak şimdi bak. <laughs> Şuradan ver. Bravo. İçten sokalım bunu ya. Normal için, pistonun içine düşer abi. Geç sen karşıya bir tanesini al abi. Bak. Emre abi. Anladım size.
Oğlum zaten yarım yamalak yapıyoruz. Ağırlık ne bedava koyuyoruz ona amına.
Ya çek bakayım. Dur bir dakika. Devam devam böyle gider. Güzel güzel. Bravo.
Kaçar set oldu? Ben üçer set yapacağım.
Normalde antrenman 3 kişi olmaz beyler. Tespitime dizilmez ama bugünlük ilk olsun.
Bugün hızlı hızlı gireceğiz abi.
Yani video çektiğimiz için. Bundan sonra ne yapacağız?
Dumbbell rowing yapalım.
Tamam. Yine bir şampiyon hocamız şunu diyor. Barbell row'la dumbbell row'u hayatınız boyu hiç programınızdan çıkarmayın diyor.
Şimdi onu şampiyon hocamız dediği zaman doğrudur. Garip Kadir Hoca dediği zaman doğrudur. Ben hayatım boyu barbell row, dumbbell row yaptım. Bir de barfix çektim amına koyayım.
Aynen doğru. Yapıştır abi haydi.
Yani sırtta yapabileceğiniz zaten böyle 10 numaradaki 3-4 tane hareket var. Bilemedim 5 tane. Yani onları yapmayan insanın zaten sırtı doğru dürüst de gelişmez. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Buna ne olmuş böyle ya?
Nazar değil.
Abi ona dikkat et. Çivi var, saplanmasın. Bunun elektrikçi gelecek bugün.
Abi bunu ne yapacağız? Atakan şunu al oğlum.
Ya amına koyayım, kim koydu onu ya? Fıtıkız biz.
Madem fıtıksın antrenman yapma oğlum. Kaç kilo bu abi? 30 kilo nerede? Heh, burada.
30 kilo nerede diyor direkt.
Evet arkadaşlar bunu da ben şimdi kendi adıma 3 set yapacağım yine 10-12 tekrarlı. Bu şekilde eğiliyoruz.
Sen nerede çalışıyorsun hocam? Tamam. Bravo.
Şunu da yapayım mı abi?
Amına koyayım bravo dedin ya, vallahi bittim ya.
Hocaya dedim ben.
O sehpayı geri al orada yap da. Şunu da yap lan.
Evet, biz de bir dokunalım bakalım. Oo tamam. 10 numara.
Evet.
Arkadaşlar vallahi fıtıkım şuradan böyle yırtık, burası bağırsaklar çıkacak neredeyse ama devam. Yeter.
Doğru mu Kadir Hocam bu hareket?
Adamsın kanka.
Ama biz seninle farklı yapıyoruz abi bu hareketi.
Nasıl farklı?
Sen farklı yapıyorsun, ben farklı yapıyorum.
Olsun, o kadar fark olsun aramızda abi, sigara hocayım ya.
İyi, bu sefer kızmadın hayret ya.
Evet. Yani bu harekette şimdi bazıları onu böyle yapar, tamam mı? Diklenir bak, şöyle yapar. Tamam, bu arka omuza vurur. Yani bunda rüküdaymış gibi olacak.
Rükünün ne olduğunu biliyor musunuz bilmiyorum da. Yani şu namaz kılarsın ya, rüküye eğilirsin. Aynen o şekilde olması gerekir. Şimdi bazıları böyle durur, tamam mı? Bu şekilde çeker. Bu sadece arka omuza vurur. Sırta uygun bir şey değil yani. Aynen gördüğünüz gibi. Tabii iyice diklenebilirsiniz. Ben şimdi tekrar gösteriyorum bak şu.
Hatta bence biraz da yatmak lazım. Biraz daha bile hocam ha.
Yani.
Ben kemeri alayım geleyim. Beni fıtık öldürür.
Kemerini sikeyim. Evet arkadaşlar. Bak şeyi göster. Emre'yi. Farklı yapıyoruz derken sen de aynı güzel yapıyorsun moruk. Yani biraz daha yukarı çekmiyorsun yani. Fark o. Aynen bak bu şekilde. Çok diklendin mi arka omuza vurur. Şu anda 10 numara çekişi var. Yani.
8-9 değil değil mi abi?
He?
8-9 değil, 10'la.
Yani.
Güzel abi be.
Ha ben bütün hareketleri böyle tam çekmeyi seviyorum. Ha biraz aşağı bıraksam ne olabilir yani? Çok önemli değil.
Hocam dikkat sana çarp.
Aman koyayım burada da çarpılacak arkadaş ya. Yani normalde şu 30 kilo Atakan lavuğuna ağır geliyor, tamam mı? Fıtık da var ya lavukta. Ama hani gösteriş yapacak ya amına koyayım, bak ben de basıyorum.
Hadi başla.
Başla. Evet, 55 kilo dumbbell row.
Strepli lavuk gelmiş. Bas. Bravo. Devam devam devam. Aferin. Çok iyi.
Evet, 55 kilo.
Strap olmazsa olmaz ama.
Olmazsa olmazımız. Biraz sırttan.
<laughs>
Ben şimdi 50 kiloyu alsam bak, 50 kiloyla yapacağım. Angut bu da yapmaya çalışacak.
Evet, 55 kilo dumbbell row.
Hani bana yetişir, oğlum sen bana yetişemezsin. Ne zaman yetişirsin bana biliyor musun?
Ne zaman?
Ben 80 yaşında olduğum zaman belki bana yetişirsin.
Şuraya şimdi 55 kilo dumbbell row yaptığımı koyuyorum. İzlersiniz arkadaşlar. 55 kiloyu da.
Evet. Tekrar çekmeye de çok gerek yok. Bu da üçüncü setim.
Emre'yi çek bir daha.
Kadir Hoca'dan geçen not aldı ya. Emre. Hatta.
Son 10 yılın en yüksek notunu aldım ben. 10 numara dediğin için. Önce dedim geçer not aldım, sonra dedim düzelttim. Son 10 yılın en iyi notunu aldım.
Kadir abi sever beni abi.
Ondan mı diyorsun? Kıyak geçti yani.
Evet, üçüncü setten de bitirdik bu hareketi.
Benim formuma bak bakalım. Benimki nasıl? Beğenecek mi?
10 numara, 9 numara.
Aynen. Çok güzel domalıyorsun lan.
Arkamda durdum da. <laughs>
Evet. Bak bu form çok güzel. Yani bu işte bak şimdi. Bütün hareketlerde yapılan en büyük yanlış hep ağır kilo basmaya çalışmak. Anlıyor musun? Ego dedikleri olay. Hiç gerek yok. Yapabildiğiniz kadar ağırlığı yapın. Kendinizi zorlayın yeter. Yani illa ki şimdi Atakan dedi ya ben 55 basarım. Bu adam gibi 55 basamaz bu lavuk.
55'te biraz kıvırıyorum ama 10-12 tekrar yapıyorum ha.
Sen şimdi bunu 30.
10-12 tekrar yapıyorum 55.
Ben şimdi yedire yedire sen bunu 30-35 kiloyla yap sana yeter.
Yeter canım, ayıp.
Ha ileride 40'a çıkabilir. Mesela ben bunu 50 kiloyla 12-12 4 set yaparım. Ama o zaman ilaç alıyordum.
Bak senin eklemlerin çok kuvvetli. Adalelerin kuvvetli.
Bak sırt bak.
Bak ben fıtık oldum.
Hayır. Ya bana akıl verme.
Heh.
Bak ben sırtta çok iyi çekerim.
Tamam.
Bak göğüste o kadar iyi değilim mesela.
Preslerde basış.
Ha. Ama sırtta iyiyim, bacakta da iyiydim mesela. Ben en çok bacak çalışmayı severdim. Ama bacaktan çok sakatlık yaşadığım için.
Şunu demeye çalışıyorum. Sen şimdi 55-56 yaşındasın. O, tamam omuzda bir ince sakatlık var ama ben bu yaşta bak fıtık var. Eklemlerde ağrı var, omuzlarda ağrı var, bacaklarda ağrı var.
Yani diyorsun ki penisi yedim diyorsun.
Yedim ha maalesef.
Ha. Sen demek ki 35 yaşına geldin, yara yedim, işi bırakacaksın.
İşte genetik olarak senin eklemlerin iyi.
Ha, yani.
Emre abi haksız mıyım? Bir dakika. Kadir abi nasıl squat yapıyordu?
Kadir abinin iskelet sistemi hepimizden kuvvetlidir.
Bak abi o yaptığı squatla insan var ya bir haftada sakat olur amına koyayım.
Hatta İzmit'te sayılıdır iskelet yapısı Kadir abinin.
Yani Allah da bir şey versin bize bu kurban olduğum yani.
Allah vermiş.
Abi bir squat yapıyor Kadir Hoca. Dizler böyle direkt öne. <laughs> O dizlerin nasıl sikilmesi lazım.
Yine geçen bir video seyrettim, tamam mı? Denk geldi öyle. İsmini de unuttum adamın şimdi. Hani bu sporcular ağır kilo basıyor ya, 200 kilo, 250 deadlift şu bu.
Aynen.
Bunların birçoğu sahteymiş amına koyayım.
Ha kiloları sahte.
Hani ben sana bir ara dedim ya, işte plastikten şey yaptıralım.
Ha ağırlık.
Tamam böyle cılız çocuklara normal ağırlık gibi.
<laughs>
İşte atıyorum 60 kilo çocuk 200 kilo bassın ayağa. Millet de ay amına koyayım nasıl basıyor gibilerinden, tamam mı?
Aynen.
Onu harbiden yapıyormuş adamlar.
Doğru.
Yine adam 80-82 barı almış, uzun barı. Ondan böyle dumbbell yapıyor, tamam mı? Şey omuz yapıyor. Normalde onu yapma şansı yok amına koyayım. Meğer adam onları plastikten yapmış.
Çakıyor.
Ya aynı orijinal ağırlık gibi. Atıyorum onda var 20 kilo. Bakın işte ben 80-80 yapıyorum. Şimdi bu oradan da şu aklıma geldi. Ulan dedim hani 250 kilo, 300 kilo deadlift yapanlar var ya hani videoda atıyor.
Aynen.
Malumda bir şahıs var hani.
Evet.
Belki de amına koyayım plastikten diye. Hiç o, biz ondan mesela antrenman yaptık. Hiç böyle 300 kilo deadlift yapacak bir lavuğa da benzemiyordu bana göre.
Ha, benim antrenmanım nasıl sertlik olarak?
Yani.
Bir kıyaslama yap.
Şimdi geçen ben bir Engin'in videosunu attım.
Aha.
220 kilo deadlift yaptı. Engin 260 kilo da yaptı bak.
Yere değmeden yapıyor bir de çocuk.
He. Bak 260 kilo da yaptığını ben onu biliyorum.
Evet.
Şimdi millet dedi ki ya işte onu falancı da yapıyor ayağı. Falancı ilaçlıydı ama. Engin'e ilacı ver 350 kilo yere koymadan onu tekrar yapar. Yani yine herkes sallıyor ya bir şey. Yani Engin'de harbiden bir kuvvet var amına.
Harbi harbi abi.
Ben ilaç alsam 220 kilo deadlift'i de yine zor yaparım ya. Şahsen. Evet. Şimdi ikinci hareketimizi bitirdik arkadaşlar.
Takip et.
Yani cable row yapacağız. Şimdi ben niye bunlara soruyorum biliyor musun? Bunlara böyle her hareketi yaptıramazsın. Çoğu sporcu gibi. Hep böyle hoşuna giden şeyi yapar bu ibneler. Onun için ben de bunlara uyuyorum.
Atakan çıkar.
Bu kalsın abi, bir şey olmaz.
Çıkar çıkar, altı alıyoruz.
O dumbbellları indir abi oradan. Dar çekimini yapacağız kanka.
Onu altı bırakalım geniş.
Tamam. Şimdi üçüncü hareketimiz de cable row derler. Biz de buna şey diyoruz. Süper row deriz eskiden beri. Yani niye süper row da demişler onu da bilmiyorum. Yani bak şimdi bu hareket de her idmanda, sırt idmanında yapılacak diye bir şey yok. Normalde idmanınızda eksik kalmayacak olan tek hareket barbell row'dan dumbbell row'dur.
Artı barfix.
Ha?
Artı barfix. Barfix.
Ya barfix'i zaten bak şimdi. Lat pull down'u barfix çekebilir miyiz ya? Mesela bak ben onu lat pull down'u 15-20 sene hiç yapmadım 100 kilo yukarı geçene kadar. Yani bunu mesela ters tutarsın barfix'te. Geniş tutarsın, iç tutarsın. Aynı şeydir yani. Bence barfix daha iyi. Şimdi burada başlıyoruz abi. <clears throat> Makinenin ağırlıklarıyla çok fazla değil. Böyle ilerliyoruz.
Şöyle kal.
Bunu da aynı bu şekilde bak aldığınız zaman vücudunuz dik abi bak.
Bravo.
Bak şimdi bunu gel böyle abisi. Bak şimdi Emre kardeşimiz kendini öyle alıştırmış. Ben mesela bunu yarım bırakmam hayatta. Tam karnıma kadar çekerim. Ama bu şekilde de olur. Fark eden bir şey yok yani.
Bakalım bir ay sonra sırt olacak mı bu idmanlarla abi?
Ya oğlum sende sırt var zaten ama. Yani Kadir Hoca senin hocan olur da sırt olmama şekli var mı?
Yok.
Yani.
Bu Atakan lavuk değil mi Kadir abi?
Bana lavuk demeyin, olay çıkartırım ha.
Hem de olimpiyat şampiyonu olmasa adam değil.
Bak seni dinliyor.
Şimdi arkadaşlar bak.
Dinliyor seni abi.
Size yine bir teknik bilgi vereyim, tamam mı? Teknik de değil de doğrusunu söyleyeyim. Şimdi video bütün YouTube'da veya Instagram'da veya Face'te herkes bir antrenman videosu yayınlar, tamam mı? İşte şu sırt programını yapın, şunu yapın. Size bak şerefim üzerine diyorum, yılların tecrübesi var. Eğer dediğimiz ilaç işini almıyorsanız, hangi programı yaparsanız yapın, sırtınız bir yere kadar büyür. Anlıyor musun? Ondan daha ileri gitmez. İster Ronnie Coleman'ın programını yap, ister Jay Cutler'ın yap, ister ki Türkiye'deki YouTube'da video atan şampiyon hocalarımızınkini yap. Sadece hayal kurarsın amına koyayım. Bak ben bunu yıllardır söylüyorum. Yani bu ilacı almadan öküz gibi sırtın olmaz kardeşim. Ha benim mesela genetik olarak sırtım iyiydi mesela. Ama ben öküz gibi de çalışırdım. Arada bir de steroid alırdım yani. Eskiden 5-6 sene evveline kadar. Evet. Bu tüyoyu da vermiş olayım.
Çapraz çekiş.
Sen de abi.
Ha bir de çok böyle ağır kilo basmaya çalışmayın. Yani vücudun istediği kadar kilo basın. Yani eskiden bir laf vardı psikopat aleminde.
Burada mısın abi sen?
Yiyemeyeceğin yarağın altına yatmayacaksın hesabı, tamam mı?
Çapraz çekiş yap şimdi.
Ya sen şimdi bak, ben mesela bunu 30-40 kilo daha fazlasını yaparım. 8 tekrarla.
Ne bileyim ya bana bir silah.
Ama yapmıyorum. Bu kaç kilo? 80-90 kilo bir şey. Bana da yetiyor ya.
Seninle arkada gireyim o zaman istersen.
Bu da son setim. Bakın ben tam göbeğime değdiriyorum.
Var mı daha? O zaman bir tane yapayım sana bakayım.
Evet, son seti ben de giriyorum arkadaşlar. Son seti.
Sen gir hadi abi.
Yapabildiğimiz kadar. Sayın mı yine?
Şimdi 14-15 falan yaptım. Şimdi bakın arkadaşlar, bunları mesela bugün biz 12-12 3 set yaptık. Siz mesela 12-12 yapıp biraz ileri seviyedeyseniz eğer, bunu 3. setten sonra 8-8'de düşebilirsiniz, 6-6'da. Yani drop set şeklinde de yapabilirsiniz. Yani sırt, göğüs, omuz, bacak her neyse, şampiyon bir hocamızın dediği gibi 35 dakika diyor, çoğuna az gelir ama ben şahsen 45 dakika yukarı hiç geçmem. Herhangi bir antrenmanda bacak, omuz, sırt. 45 dakikada oldu mu bitiremediysen de bırakırım yani.
O senin miydi hocam?
Kendinizi ona göre ayarlayın.
Öyle mi?
Evet.
Benimki nerede? Kendi kimi bilmiyorum.
Allah o senin suyun.
Aynen bu şekilde. Bakın bu şekilde arka omuza da vurur. Bak şurada da vuruyor.
Yok yok Olur mu?
Zaten sırtla arka omuz kardeştir. Yani sırt yaparken de arka omuza vurur. Arka omuz yaparken de sırta vurur.
Bak ben hiç erkeklik yapmayacağım. Burada kasıkta fıtıkta yırtık var. Bunda biraz makine beni rahatsız ediyor. Biraz düşürüyorum kiloyu.
O hafif ya çok.
Abi buradan bacağımı sıkıştırıyor. Çok kötü oluyor. Siz geniş tutmadınız değil mi buradan?
Ya istediğin yerden tut. Ben alttan tuttum da seni bilmem. Yani yanlardan tuttuğun zaman biraz daha koltuğu aşağı aldın mı? Şu omuz kısma doğru vurur.
Bugün mü böyle ya? Hava bir haftadır böyle nemli.
Tam arkadan çek.
Ne abi?
Hava nemli olunca biraz bunaltıyor insanı.
Yok bir dakika ya.
Nem var.
Bak ben hoca, ben soğuğa da çok dayanıklıyım, sıcağa da.
Gel sırt pozu ver.
Yalnız gece yatarken sıcakta yatmıyorum, ben klimayı açarım. Ve şimdi yazın 2-3 ay, söyleme sahip yengeden odayı ayırıyoruz. O çok üşüdüğü için ben oturma odasına 25'li klimayı açıyorum. Yemin ediyorum sabaha karşı var ya böyle donmak üzere kapıları açıyorum, ısınıyorum, tekrar kapatıyorum. Uyurken sıcağı hiç sevmem bak. Ha, hiç de yapmıyorum. Buz gibi su bak şimdi demin dedi ya soğuk su içmiyoruz ayağa. Ya bunlar gençliğinde ölmüş ibneler, tamam mı? Ben var ya buzluktan alıyorum abi. Yarısı buzlamış ya. Öyle çekiyorum. Kışın bile soğuk su içerim bak emin ol.
Ben hep normal su içerim abi.
Bu yaşta gebermişsiniz oğlum.
İçmedim ama içmem ya. Ben bir şey olacak ne olacak diye denemedim.
Evet. Sırtı görüyorsunuz arkadaşlar. Emre bir gel amına koyayım ya. Sanki küsmüşüz gibi yarrak gibi hemen gidiyorsun ya.
Sıçtım amına koyayım. Hayatımın en kötü idmanı oldu.
Bak şimdi dön bak. Şimdi bak bu adamın sırtını görüyorsunuz tamam mı? Şimdi yağlı ya sırt. Bir ay sonra görün öküz gibi bir sırt. Tabi biraz da ufalacak ama 10 numara olacağını göreceksiniz. Yani bu işte dediğim gibi tık tık artı beslenme, temiz beslenme. Kanka bir müsaade et ben gideyim. Arayı çok açtık.
Oo, haydi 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 haydi.
Atla bir. 3-4 kilo verdiği zaman bu %20 daha gözükecek. 3-5 kilo daha verdi mi 10 numara gözükecek. Yani beslenmenin, temiz beslenmenin nasıl bir harikalar yarattığını siz de göreceksiniz. Gel böyle kanka.
Ben şimdi buna stiff deadlift derler. Bu arka bacağı da vurur. Alt sırtı da çok iyi vurur. Yani çok güzel bir harekettir bu ya. Deadlift'e benzer. Dizlerinizi çok kırmadan. Yani şu kısma çok vurur. Bunu hiperekstensiyonda da yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Tek ters mekik dediğimiz olayı da yapabilirsiniz. Bunu barlan da yapabilirsiniz. Face pull mu ne diyorlar? Yani şu hareketi de alt sırta doğru vurur. Onu da yapabilirsiniz. Yani mesele burada bak. Olay ne biliyor musun? Hangi hareketi yaptığınız değil, hareketi nasıl yaptığınız önemli. Artı nasıl beslendiğiniz, nasıl çaktığınız önemli. Yani hareketlere, ağırlıklara çok takılmayın bence. Bu biraz hafif de atıyor. Bunu şeyden de yapabilirsiniz. Ne diyorlar ona? Halatla.
Lezzetli. Lezzet lezzetli. Ve Kadir hocamız.
Bu arada sırtı da göstereyim.
Bu arada antrenmandan sonraki Kadir hocanın sırtı görüyorsunuz yani arkadaşlar. Yaş 70, iş bitmemiş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Emre kardeşimizi duşa gönderdik. Bir ay, 1,5 ay sonra Emre kardeşimizi göreceksiniz nasıl olduğunu. Bütün imkanlarımızla, bilgimizle yetiştirmeye, yarışmaya hazırlamaya çalışıyoruz. Hazırlayacağız da. 2 ay sonra görüşmek üzere. Emre kardeşimizin formunu. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Herkese bol şans.
Aynen.